10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 65. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 65 Maket Ev 1. Yönerge, verilen görsel ve bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Mimar Duygu Hanım, bilgisayarında x pozitif bir reel sayı olmak üzere uzun kenarı 4x, 3 birim ve kısa kenarı 2x, 5 birim uzunluğunda olan dikdörtgen biçimindeki bahçeli evin bir bölümüne bir kenar uzunluğu x birim olan kare şeklinde bir havuz çizimi yapmıştır. Ardından çizim, görseldeki gibi 3 boyutlu bir maket ev haline getirilmiştir. 1. Havuzun kapladığı alanın dışında kalan alanı veren cebirsel ifadeyi yazınız. Cevap, 4x 3 2x 5 x 2. İkinci birinci soruda yazdığınız cebirsel ifadeyi x'in azalan kuvvetlerine göre düzenleyerek p, x polinomunu oluşturunuz. Cevap, 8x 2 26x 15 x 2 7 x 2 26x 15. 10. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 65 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.